Kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir cilt bakımı yapmadığımı fark ettim sizinle. O yüzden hemen bu işe bir el koymam <laughs> gerekiyordu. Bir süredir hastaydım. Berlin'de çok kötü hasta olduk Emre ile. Döndüğümden beri de evde dinleniyorum. Tavuk suları, Vicks'ler, kendime böyle bir bakıma adadım. Ama cilt bakımımı da birazcık aksattım. Böyle geri dönüşümün tam olmasını istediğim için de uzun süre beklettiğim bu ürünü sizinle birlikte yapmak istedim. Olive Young'dan söyledim ben. Berlin'e arkadaşlarıma söyledim. Oradan aldım. Mediheal'in bu Derma Modeling Pack paket şeklinde geliyor. İçinden çıkıyor bu. Şöyle bir spatulası var. Cildimi de bu Arencia markasının Fresh Green Cleanser. Güzel bir yüz yıkama temizleyicisi. Yüz yıkama balmı <laughs> temizleyicisi. Çok güzel kokuyor ve çok güzel bir şekilde arındırıyor. Bunun farklı farklı renkleri var. İçinde yeşil çay özü bulunuyor. Daha öncesinde sizinle paylaşmıştım. Bir süredir sivilce tedavisi görüyorum diye. Yani çok şükür bayağı bir toparladı cildim. Buralarım yanmıştı. Yanlış bir krem kullanmam sebebiyle gitmediğim bir doktora gitmiştim ve cildim bayağı bir yandı şu kısmı. Şu anda da sivilcelerim kalmadı. Sadece kuruyorlar ve lekeleri kaldı. Yani genelde onları böyle cildimi yatıştırıp leke tedavisi şeklinde ilerliyorum. Evet, konumuza geri dönüyorum. Mediheal'in bu Derma Modeling Pack'ini yapacağız. Çok eğlenceli bir ürün gördüğüm kadarıyla. Şimdi cildim temiz ve kuru. Bunun içinden bir tane böyle bir kap çıkıyor. Sonra şöyle bir ampul çıkıyor. Bakın. Bu birinci adım. Sonra toz çıkıyor. Şöyle bu ikincisi. İlk önce benim gördüğüm kadarıyla bu ampulü ilk sürüyorlar. Bir kız yarısını sürmüştü. Yarısını da sonrasında sürmüştü. Ben de öyle yapmak istiyorum. İçinde bu arada bunun Madecassoside var. Cildi böyle yatıştırıyor. Yarısını cildime süreceğim. Oh. Jel kıvamda, o yüzden rahatsız etmiyor. Etkisini yani daha önce hiç denemedim bu arada bu ürünü. Bakın birlikte yapıp deneyeceğiz. Koydum. Ya bu sırada dudaklarım inanılmaz kuruyor. Yani neden böyle bilmiyorum. Şuradan o yüzden Hametan'ım vardı. Ondan süreceğim biraz dudaklarıma. Artık hiçbir şey işe yaramıyor. Oh, tertemiz oldum ya vallahi. Azıcık saçımı da tarayayım. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Yorumlara bekliyorum. Azıcık dertleşelim istiyorum sizinle. Ya bu sivilcelerimi geçirirken çok yani yorucu bir dönem gerçekten bu. Ama özellikle aktif sivilcelerimi söndürürken yani bu Effaclar serisi, bu La Roche'un hem bu yüz yıkama jeli hem de Bu Duo Plus M kremi hayatımı kurtardı. Yani özellikle bakın şuramda bir tane bir sivilce çıkıyordu benim. O sivilce benim aylardan beri orada. Asla geçmek bilmedi ve böyle kan topladı. Yani her şeyi sürdüm. Aklınıza <laughs> gelebilecek her şeyi sürdüm ve geçmek bilmedi. En sonunda artık bu ürüne başlayınca ciddi oranda hani pembeleşmeye başladı. Çünkü böyle siyah bildiğiniz içten bir kabuk oluşmuştu. Kan toplamış gibiydi ve geçmiyordu yani. Benim hayatımı kurtardı vallahi yani o ürün. Hala da kullanmaya devam ediyorum bunu. Allah razı olsun. Ne diyeyim. Bu arada güçlü ürünler her gün kullanımda benim cildime fazla geldiği için ben mutlaka araya bir iki gün ekliyorum. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi kabımı aldım. Ay nasıl yapacağım bunu ya? Bunun hepsini dökecek miyim ya? Hiçbir şey de yazmıyor. Before using the modeling pack, then gently pat for better absorption. Ne? Add cold water to the mark line in the bowl. Tamam. Açıyorum. Bayağı bu arada toz var. Bildiğiniz cildimize alçı sıva yapıyoruz. Bunun hepsini kullanacak mıyım ya? Yazık günah, bunu bölseydik biraz. Bakın. Sonra şu kısmına kadar suyla doldurun diyor. Dolduruyorum. Hazır mıyız? Oldu galiba. Birazcık daha mı? Neyse karıştırayım bence. Bence çok katı oldu. Azıcık daha yapıyorum. Ay keşke yanımda bir arkadaşım olsaydı ya. Çok fazla gelecek sanki bu. Arkadaşım falan da yapardı. Yemek yapıyoruz. Azıcık daha su koyuyorum. Alıyor. Hani şey olur ya, yemek tarifi verirken aldığı kadar su derler. Aldığı kadar süt, un derler ve kocaman bir tarif olur. <laughs> Evet, bu bayağı fazla su koydum galiba ya. Benim saçımı da toplamam lazım. Bayağı böyle kalıp gibi duracak. Yok, kıvamı da güzel oldu vallahi bakın. Hii! Allah seni kahretmesin Ekin ya. Senin neyine ya göstermek. Abi yani o kadar gerçekten hayatımda kendim kadar sakar bir insan daha tanımadım. Neyse, kıvamı güzel olmuş. Saçımızı bir toplayalım. Şöyle. Evet. Hazırım. Mor mor. Birazcık daha karıştırayım. Çok fazlaymış gibi geldi ama şu an karıştırdıkça şey oluyor. Eridi yani maske. Bir daha göstermeyeceğim size. Kusura bakmayın. Ay çok yorucu. Bence yeterli. Bakın böyle bir... Evet, başından beri böyle gösterebilirmişim ya. Sürüyorum. Hazır mıyız? Of, bayağı da soğuk.
Etkisini çok merak ediyorum ya. Gerçekten yani nasıl bir etki bırakacak acaba ciltte? Kızarıklığı aldığı, cildi yatıştırdığını vaat ediyor. Bakalım nasıl olacak. Eğer beğenirsem bunun başkalarını da alırım. Nasıl alırım? Hangileri var bir de? Aklımda şey kalmış. Yeşil olanı var. Yeşil olanı bayağı bu arada viral oldu. Bu da viral oldu. Pembe var, yeşil var. Yeşil olan zaten yeşil çay var içinde. Yeşil çayı severim. Merak ediyorum. Ya bunu spatula ile uygulaması da zor ha. Abi! Allah sizi kahretmesin. Maskenin yarısı düştü. Of, yeni pijama giymiştim. Yok arkadaşlar, ben bunu... Bütün pijamam maske oldu. Allah'ım. Yani uygulaması çok zor ya. Bir bende mi bu kerizlik? Squidward'a benzedim. Şöyle elimle yedireceğim vallahi, uğraşamam. Aa, kuruyor. Kurudukça da sertleşiyor ha. Ay çok kötü oldu, kusura bakmayın. Tamam bence. Bunu da atayım yani artık. 15 dakika bekliyoruz. O sırada ben de size bu sıra yeni denediğim, böyle kullandığım ürünlerden bahsedeyim. Madagaskar Centella, bu Skin1004 markasının tonik petleri. Yani aman yarabbi, nasıl güzel bir tonik pettir bu. Bunun içinde de zaten Centella var. Benim cildim çok iyi anlaşıyor. Çok güzel yatıştırıyor. Sabah akşam kullandım. Bunun içerisinde %47 olması gerekiyor Centella. Bir de bunun serum versiyonu var. O da %100 içeriyor. Ciddi bir oran. Ama yani bu serisini çok beğeniyorum Skin 1004'ün. Zaten eğer bu tonik petlere merak saldıysanız bir daha bırakamıyorsunuz. Bir bağımlılıktır bu. Bir de Olive Young'tan Medicube'un bu Zero Pore Pad aldım. Ya ben genelde Medicube'u Medicube'un ürünleriyle kullanmayı tercih ediyorum. Marka da onu öneriyor. O yüzden hazır Olive Young'dan bir şeyler sipariş etmişken bu da bayağı viral olmuştu. Özellikle gözenek konusunda çok viral olan bir üründü. Merak ettim. Kullandım. Her gün kullanılacak bir ürün değil, onu söyleyeyim. İçerisinde laktik asit ve pantenol bulunuyor. Pantenol tamam cildi yatıştırıyor ama laktik asit oldukça güçlü ve yani cildinizi kurutuyor bir miktar. O yüzden ben haftada 2 yapmayı uygun gördüm kendimde. Onun dışında çok fazla kullanmıyorum. Bu ara Biusta'nın bu Aqua Sleeping Mask'lerine takmış vaziyetteyim. Çok çok severek kullanıyorum. Ya bunlar benim gerçi liseden beri, lise miydi, üniversite miydi? Yani hatırlamıyorum ama çok uzun süredir kullandığım maskeler jel formda ve cildim çok iyi anlaşıyor. Yani ertesi günü mesela bir yere gideceksem önemli. Kesinlikle bu maskeyi yaparım. Acımam. Ve böyle tüp şeklinde hani seyahate falan da götürürken bayağı kolaylık oluyor. Sonra bu ara Anyong'un bu Radiant Reveal Essence Toniği. Sonra bu Alpha Bright Serum ve yine Alpha Bright Advanced Blemish Defense Cream. Yani şu üçlüyü seri olarak almıştım. Seri olarak kullanıyorum. Çok memnun kaldım. Özellikle serumu. Alpha Arbutin var. Onun yanı sıra tranexamic asit ve rice water da var. Pirinç suyu. Yani cildinizde gerçekten tam bir leke için çalışıyor. Çok beğendiğim bir serum oldu. Ay, bundan bahsetmek istiyorum size. Kaşlarım yani şu an çok korkuncum gerçi, kusura bakmayın ama. Skin401 markasının bu kaş ve kirpik serumunu kullanmaya başladım. Bu biliyorsunuz yeni çıkan serisi. Şöyle göstereyim. Normalde ben kirpik serumu kullanmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü birikme yapabiliyor ve gözüm benim çok hassas. Ama kaşlarımın özellikle şu başlangıç kısımlarında iyi bir kaş serumu merak ediyordum. Kullanmak istiyordum yani. Çıkınca da bir şans vermek istedim. Yani nasıl uzattı, nasıl doldurdu size anlatamam. İçeriğinde badem yağı, keratin, biyotin ve E vitamini bulunuyor. Yani şuralarımda benim böyle seyreklikler vardı. Çok güzel bir şekilde dolgunlaştırdı kaşlarımı ve biraz uzattı da. Şu başlangıç kısımlarında hafif uzun olması benim hoşuma gidiyor. Bence çok daha doğal gösteriyor. Onun yanı sıra bayağı böyle yani o seyrekliklerim falan gitti. Zaten son videolarımda böyle şey falan yazmışsın. Kaşlarına ne kullandın? Hani ne var kaşında? Çok güzel gözüküyor falan. Bunu kullanıyorum her akşam ve etkisini de gördüm. Çok beğendim. Sonra leke için bir de şunu kullanmaya başladım. Bunu da göstereyim. Tranexamic asit kullanıyorum. %7. İçinde niasinamid %2 ve vitamin C var. Bunu akşamları genelde kullanıyorum. Etkisini nasıl gördüm? Yani cildimde böyle bir aydınlatma etkisi kesinlikle gösterdi ama lekeleri tam anlamıyla açtı mı? Hani lekelerim tamamen gitti. Şu an için diyemem ama kesinlikle cildimde bir aydınlık görüntü kazandırdı yani. Tranexamic asit zaten sevdiğim bir ürün. Devam edeceğim. Sonra bir de bu Geek and Gorgeous'ın Mighty Melt Cleansing Balm makyaj temizleme balmını Emre bu markayla zaten tanıştırmıştı. Bunu da bana en son YouTube videomuzda almıştı hediye. Kıvamı bakın birazcık bir nebze anlaşılıyordur umarım. Çok beğendim. Aldığımdan beri sadece bununla çıkartıyorum. Çift aşamalı yaparken çok güzel bir şekilde eritiyor makyajı. Hiçbir sivilcelenme yapmadı. Bu sivilce tedavisi sürecinde sadece de bu ürünü kullandım. Sonra benim şu Isntree'nin Green Tea Fresh Toner, biliyorsunuz sürekli paylaşıyorum. Bu da bitti. Yenisini almıştım. Ona da başlayacağım. Bir de Secret Recipe Biosta'nın bu Centellalı, aynı zamanda böyle yeşil çay var içerisinde. Yani öyle buram buram kokuyor ki anlatamam size.
Bu kremini kullanıyorum. Özellikle cildimi yatıştırmak istediğim günlerde, çok böyle kızarıklık yaşadığım günlerde direkt bunu sürüyorum. Genelde işte bu Anyang'un leke grubunu kullandıktan sonra bunu sürüyorum cildimi nemlendirmek için. Ya da yine bundan devam ediyorum. İkisini de böyle döndürerek kullanıyorum. Şimdi birazcık bir ara veriyorum. Azıcık daha maske kurusun. Sonra geleceğim. Evet, bence kurudu. Evet, ne kadar garip. Ay, burnum korkunç gözüküyor. Artık çıkarıyorum. Macun gibi bir şey oldu böyle değişik. Bakın bir. Aa. Ay çok güzel bir şey bu. Çok hoşuma gitti. Kıvamı. Bu maskenin içinde olan bir şeydi herhalde. Benim siyah noktalarım olduğunu düşünmüyorum. Evet, aynen maskenin içinde olan bir şeymiş. Keşke benim siyah noktalarım olsa ama öyle bir şey olmaz tabii. Oh. Böyle macun gibi olan kıvamlı şeyler çok hoşuma gidiyor. Eğlenceli. Ama şimdi ben bunu nasıl yıkamadan duracağım ki? Bu yıkanmıyormuş öyle diyorlar. Tonik pedle ıslatıp çıkartacakmışım kalanlara. Ama parça parça bunu zaten sürmesi zor. Burada hemen çıkıyor. Sadece saçınıza getirmeyin. Şunu da çıkaralım. Ya bence yapımı çok eğlenceli. Keyifli yani. Ben bunu 6 dolara mı ne aldım galiba? Yanlış hatırlamıyorsam. Ama emin de değilim. Yani 200 lira deyin 6 dolardan. 200 liraya değer mi? Şimdi kağıt maske gibi bir şey değil. O yüzden 200 liraya evet değebilir yani. Yatıştırmadı bence. Aynı cildim. Şu Centellalı şeyimi aldım. Bence en pis kısmı da bunu temizleme kısmı ya. Bu beni çok rahatsız etti. Yani tabii ki etkisini hemen çat diye muhteşem aman yatıştırdı cildim harika oldu diyemem. Yani yapması keyifli ama bir o kadar da pis. Onu söyleyeyim. Bu böyle bence duştan önce sanki olsa daha mantıklıydı. Çünkü şu an yani saçım, pijamam, her yerim maske oldu. Ha, bitmedi, bitmedi. Ampulümün yarısını bırakmıştım. Yarısını da şimdi süreceğim. Oh!
Her yerimden minik minik maskeler çıkıyor. Uyuz oldum. En sevmediğim şey. Bence bu maskenin etkisini en güzel yarın göreceğiz diye düşünüyorum. Mutlaka yorumlara belirtirim nasıl olduğunu. Güzel aslında. Güzel, evet. Kötü değil. Bir daha alır mıyım? Alabilirim. Çünkü süreç keyifli. Etkisini de yarına bırakıyorum dediğim gibi. İlk ama izlenimde wow bir etki yaratmadı. Ama bunun yeşil çaylı olanı merak ediyorum mesela. Nasıl bir etkisi olurdu onu merak ettim. Birazcık böyle emsin bakalım cildimiz bunu. Sonra bir cildimizi nemlendirelim. Bakın. Korkunç oldu. Banyomu da batırdım. Ne sürsem bugün? Cildime nemlendirici. Biosta'nın Cica Recipe'sini süreceğim. Oh, mis gibi kokuyor. Böyle ciltte yağlı bir etki bırakmıyor bu krem. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Kesinlikle o. Şimdi ne yapıyorum? En sevdiğim aşamayı yapacağım. Kaşlarıma serum süreceğim. Ha, şu an kaşlarım gözüküyor. Bakın. Şuraları özellikle böyle seyreklikler var, dökülmeler. Oralar çok güzel geçti. Ve yatmaya hazırım. Ay bir de ne aldım? Bunu da göstereyim size. Cenebel'in bu PDRN serumundan aldım. Bu balık spermi vardı ya, ondan aldım. Onu da kullanmaya başladım. Çok fazla kullanmıyorum. Yavaş yavaş adapte ediyorum rutinime. Nasıl bir etkisi olacağını göreceğiz. Şimdilik güzel. Fena değil. Cilt bakımımızı da yaptık. Bir de dudak kremi süreyim ya. Skin 401'in bu nemlendiricisini süreceğim. Evet ve yatmaya hazırım. Yenilendim. Bu bakım bana iyi geldi. İyi hissediyorum şu an kendimi. Mutluyum. Huzurlu bir şekilde uyuyabilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Maske hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yani kıvamı hoşuma gitti. Tekrardan alır mıyım? Böyle alabilirim. Çok hani böyle aşırı pahalı bir şey de değil. Süreç eğlenceli falan. Ama böyle bir arada kaldım. Emin değilim yani. Etkisini aşağıya mutlaka yorumlara yazıyor olacağım. Şu an cildim istediğim dolgunlukta. Hoşuma gitti. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyor olacağım. Benden beklediğiniz içerikler var mı? Neler görmek istiyorsunuz? Mutlaka yorumlara belirtin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu da beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Seviliyorsunuz.